Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Lootbox'a yepyeni şeyler geldi. O şeyleri çıkarmaya çalışacağız. Bence güzel bir video olabilir. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Ayrıca e, videonun başında ve sonunda, hatta belki ortasında bile reklamlar çıkabilir. O reklamları atlamayın lütfen, benim için atlamayın. Sonuna kadar izleyin. Size güveniyorum arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve diyerek videoya başlamak istiyorum. Hemen Lootbox'a gidiyorum. Ben Ceren'in hesabından da çıkarmayı düşünüyordum ama Ceren, e, Ceren'i sonradan çıkaracağım. Belki Ceren beğenmez falan filan diye. Biz hemen başlayalım. Şimdi neler olduğuna bir bakalım. Yani neler var bunlar. Bu arada bir bug var. Sürekli çarka gidiyor bu ya. Neyse, Lootbox. Evet, iki parçamız var. Büyüleyici kanatlar ve broke diye bir şey. Hashtag broke. Büyüleyici kanatlar belki büyüleyicidir gerçekten, yani bilmiyorum, bakarız. Hadi başlayalım. İlkiyle başlıyoruz. Güzel, ilkinden altın kutu. yirmi dört tane bu arada çok fazla şekilde e, şey veriyor kurabiye. Yine altın kutu ortada çıktı sürekli. İnci küpeler ve iki reklam aldım. Bu sefer altın kutu alamadık. Hmm. Güzel, altın kutuyu aldım. Hala bir şey çıkmadığına şaşırmadım. Yani normal, normal. Güzel, altın kutu bende sürekli ortada çıkıyor. Arkadaşlar bakın. Broke kazandım. Broke'yi çok hızlı bir şekilde kazandım. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum bakın. Ben Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Broke'yi kazanmıştık. Ee, şimdi tek gereken bize dört yıldızlı o kanat lazım ve biz devam edelim böyle yavaş yavaş. Biraz e, sistem kilit e, şey oldu. Kilitlendi az önce. Olabiliyor yani. Biraz kasıyor, idare edersiniz. Evet, bir şey kazanamadık. Devam edelim. dört yıldızlı bir kanadımız eksik. yüz otuz altı taneydi değil mi? Güzel, altın kutu. elli elmasımızı aldık böylece. Ama hala kazanamadık şunu ya. Böylece çark da kazanıyoruz ki çark şu an ihtiyacım pek fazla yok. yüz elmas. Hala bir şey yok.
Bence geri dönüşüm şeyleri de şey olmalıydı. Yani geri dönüşüm fiyatları geriye kadar düşürülmeliydi. İnsan belki dönüştürmek isteyebilirdi bu durumda. Bakalım. Biz devam edelim. Ve büyüleyici kanatlar. Bu kadar basit işte. Bunu da aldım ve kazandım. Bitti galiba değil mi? Güzel yani on lootbox bile harcamadım. Dünya rekoru kırdım resmen. Bence rekor kırdım. Lan ben yine mi çarka döndüm? <laughs> İşte yirmi dörtte yirmi dört tamamlandı. Büyüleyici kanatları da almış oldum böylece. Burada da bitirmiş oldum. Hemen kıyafet bölümüne bir girelim. Ve ilk önce Broket tişört kaç yıldızlıydı? üç değil mi? Hemen şöyle üç seçiyorum. Ee, bakıyorum bir dakika arkadaşlar. Allah Allah. Buydu değil mi? Evet işte bu. Böyle bir tişört. Şöyle renklerini de değiştirelim. Şunu şöyle. Broke. Kanadı da bir takalım. Bir dakika. Şuna reset vuralım. Çok güzel. dört yıldızlı. Wow. Oha, kaç rengi değiştiriyor lan bunun. Şöyle arkaya doğru. Bir dakika, bu neresi? Orası. Tamam, burası siyah olsun. İşte bu. Burası da altın, yeri beyaz olsun. Diğer şekilde siyah. Bu nereyi değiştiriyor? Mesaj geldi. Ceren'dendir. Bu da diğer tarafı. Bu da siyah olsun böyle şekilde. Bir bakalım. Şöyle döner misin? Heh. Bence güzel yani. Güzel bir kanat. Bence oyundaki en, en iyi kanatlardan biri olma özelliğine sahip bence. Çok güzel oldu bence. Bana çok yakıştığını düşünüyorum. Şöyle hafiften bir fotoğraf da alalım. Hotel Hideaway'e atarız. Şöyle fotoğraf modu. Bir dakika. Şöyle gelir misin lütfen? Ya oğlum millet izin vermiyor ki. Aldım ama nerede aldıysa artık. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ee, eğer bu, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like'ını atmayı unutma. Kanala abone değilsen de abone olmayı unutma. Seni çok seviyorum. Bunu kesinlikle bil. Seni çok seviyorum. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda tekrar seninle görüşmek istiyorum. Öpüyorum seni. Bay bay. Hadi sana el sallayayım. Hadi. Hadi. Hadi.